Merhabalar. Bugün size Şile'den sesleniyorum. Biraz ortam kalabalık tabii. Değişik sesler girecektir yayına. Bunun için özür diliyorum ama şu an çekme şansım ancak buradan oluyor. <clears throat> Maalesef gece saatlerinde beklenen oldu. Yani İsrail tarafından İran'a yapılan saldırı hem dünyada hem Türkiye'de korkuyla karşılandı. Yani korkuyu özellikle kullanıyorum. Ne yazık ki şu anda bir dünya savaşına doğru gidiyoruz. Yani korkunç bir gelişme. Çünkü ilk defa bir ülkenin genelkurmay başkanı, ondan sonra devrim işte muhafızları başkanı öldürüldü. 6 tane bilim insanı ve nükleer bütün nükleer programın başında olan bir kişi de öldürüldü. Yaklaşık 36 kişinin öldürüldüğü ama aynı zamanda nükleer tesislerin yok edildiği anlatılıyor. Anlatılıyor değil, artık gerçek ortaya çıktı. Yeni Genelkurmay Başkanı atandı. İran'ın düştüğü durum son derece aciz, aciz bir ülke konumuna düştü. Tabii ki burada kendini koruyamayan ama bir şişirilmiş balon olduğu ortaya çıksa da İsrail'in saldırganlığı artık dünya savaşının fitilini ateşleyecek boyuta geldi. Şu andan itibaren, bugünden itibaren hem dünya borsaları hem de ekonomide artık geçmiş olsun diyeceğim. Yani beklenen buydu. Ben Trump geldiği günden beri hep aynı şeyi söyledim. Dedim ki Trump geldiği andan beri ne yazık ki dünyada artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Barış adına gelen bu şahsın aslında savaşı tetikleyeceğini bir şekilde hani Truva atı görevi yapacağını söylemiştim. Sonuçta bunlar oldu. Şu anda ne yazık ki bu ülkede ana akım medyada bir takım Amerikan seviciler hala Trump taraftarı olarak konuşmaya devam ediyorlar ve bu durumda tabii ki sizleri kandırmak amacıyla yapılan bir Amerikan propagandası. İşin gerçeği şu. Adım adım gidilen bu dünya savaşında Türkiye nerede yol alacak? Bir kere şunu özellikle belirtmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri, yani Trump şu an için her ne kadar Türkiye ile ilgili konuşmasa da daha hemen 30 kilometre ötemizde yapılan tatbikat Türkiye'nin hedef alındığını çok açık ve net biçimde gösteriyor. Bir kere buradan yola çıkalım ve ondan sonra da tedbirimizi alalım. Çünkü bugünden sonra artık hiçbir şey bu bölgede barış adına hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Şu anda Ürdün'de alarmlar çalıyor. Ürdün'de hava savunma sistemleri devreye girmiş. Çünkü İran tarafından atılan füzelerin işte artık İsrail'in neresine düşerse onu da bilemiyoruz. Sonuçta daha önce atmışlardı, işte boş arazilere düşmüştü, bilmem nereye düşmüştü, etkili olamamıştı. Şu anda da benzeri bir olay yapılıyor. Yani İran zavallı durumunu örtebilmek amacıyla kendi başında bir tiyatro oynuyor. Ama bu tiyatroyu artık kimse yutmayacak. Çünkü İsrail'in saldırganlığı işgal boyutuna geldi ve bir ülkeyi alt üst etti. Yani bir ülkenin Genelkurmay Başkanı, devrim muhafızları, işte Sonraki tek hedef yani oranın işte o dinin lideri Hamenei'dir. Yani Hamenei'yi yok etmek için de şöyle bir sinyal verdiler. İstediğim zaman seni de yok ederim. Dolayısıyla artık dünya için geri sayım başladı. Bunun adı 3. Dünya Savaşı'dır. 3. Dünya Savaşı'na doğru giderken artık ya, bir takım mutluluk oyunları oynamak, bir takım işte kendisine göre bir dünya düzeni kurup ona inanmışlar için de büyük bir hayal kırıklığı. Ama bu gerçek. Şu anda ne yazık ki bütün dünya bültenleri, haber bültenlerinde yaklaşan 3. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri diye yayınlar yapılıyor. Tabii ki Truva atı, tabii ki İsrail ama arkasında son derece yalancı ve ruh hastası olan bir Trump var. Yani geldiğinden beri sürekli yalan söyleyen ve bütün dünyaya hakaret eden ve Amerika'yı bir şekilde kendisine göre patron ilan eden bir Trump'tan söz ediyoruz. Ve dolayısıyla bugün ne kadar ikiyüzlü olduğunu da bir kez daha görmüş olduk. Ne dedi? 3 gün önce dedi ki ben İsrail'in İran'a saldırmasına karşıyım ve dolayısıyla böyle bir şeyi benimsemiyorum dedi. İran'ı rahatlattı ve İran'ı en boş zamanda vurdular. Tabii ki İran aptal bir devlet. Yani bu kadar aptal bir devletin üst düzey görevlilerini koruyamaması akıl alır gibi değil. Ama koruyamadı. Hala apartmanlarda oturuyorlar. Hala abuk sabuk evlerde oturuyorlar ve hepsi kolaylıkla hedef alındı. İşte bu nedenle Orta Doğu zaten bir bataklıktı, kanlı bir bataklıktı. Bu kanlı bataklık daha da arttı. Buna Suriye'yi de dahil edelim. Dediğim gibi hiçbir devlet oturup ben burada seyirciyim deme hakkına sahip değil. Bana bir şey olmaz diyen yaratıklar var bu ülkede. Onlara da buradan bir şey söyleyeyim. Her şey olur. Her şey olur. O yüzden sadece ve sadece önlem almak durumundayız. Yani eski günlere döneceğiz. Yok bilmem işte şu güzel olacak, hiçbir şey olmayacak. İkinci Dünya Savaşı öncesi ne yaşandıysa şu anda bunlar yaşanıyor açıkçası. Şu anda Amerikan borsalarında ciddi bir düşüş var. Türk borsası ne alemde bilmiyorum, bakmadım biraz önce ama altın sürekli fırlıyor. Zaten altının sürekli artışı bir savaşın habercisidir. Yok altın kendiliğinden artıyor, hayır gökyüzünden uzaylılar artırıyor. Gerçekten böyle aptalca yorumlar yapılamaz. Altın durup dururken artıyorsa altının onsu veya Türkiye'de gram altın durup dururken artıyorsa bu bir savaşın habercisidir. Altının arttığı her yerde savaş gelir. Bu kadar basit. Şu anda da biz bunları yaşıyoruz. Ha bundan sonrası ne olacak? Bundan sonrası şu olacak. Güçlü olmayan devletlerin yok olacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Yani burada tabii ki NATO'yu da sorgulamak gerekiyor. Şu anda NATO ne durumda? Türkiye NATO'nun 5. maddesi nedeniyle Amerika ya da İngiltere'nin uşağı olarak bu savaşa girmek zorunda mı?
Bizim askerlerimiz onlar için mi ölecek? Ben bunu soruyorum buradan size. Ve bana bunun cevabını istiyorum. Ve bunun cevabı verilemiyor. Neden biz 5. maddenin esiriyiz? Şu anda ne yapacağız? Yani bugün bizim İstanbul Maslak'ta NATO acil müdahale gücü var. İzmir'de var. Nükleer silahlar var orada. Oradan ateşleme emrini Türkiye vermiyor. O NATO'ya bağlı. Oradan iki tane füze Rusya'ya ateşlendiği zaman Türkiye'ye Putin şey mi diyecek? Ya, Türkiye atmadı, NATO attı. Her şey biter. Türkiye Cumhuriyeti öncelikle NATO'yu sorgulamak zorunda ve bundan sonraki olayları sorgulamak zorunda. Ama ne yazık ki ben şunu görüyorum. Bu ülkede hem medyada hem de siyasette, siyasetin üst düzeyinde Amerikancı bir uşak zihniyet var. Ve bu uşak zihniyet hiçbir zaman vazgeçmedi uşaklığından. Ha, kim gelirse gelsin. Trump geliyor, bir kısım onun taraftarı oluyor. Biden geliyor, bir kısım onun taraftarı oluyor. Çok ilginç bir ülkedeyiz. Ya bildiğiniz koloni zihniyeti maalesef değişmedi. Ve bunun da en büyük zararı bu ülkeye olacak eğer böyle giderse. <clears throat> Şu anda bu savaşın nereye evrileceğini bilmiyoruz. Bugün akşam saatlerinde gerçekten İran nükleer silahını yapmışsa ve kullanabilecekse bu gece zaten dünya için felaket başlıyor demektir. Ama ben İran'ın şu an nükleer silahını tamamladığına inanmıyorum. Ha, balistik füzeler atabilir mi? Şu an Ürdün'de alarmlar çalıyor. Evet, atmış olma ihtimali var. Peki bu o meşhur abartılmış, yalanlarla bezenmiş demir kubbeyi geçer mi? İsrail'in rahatlıkla geçer. Çünkü balistik füzeler durdurulamaz. Ha, nereye vurduklarına bağlı. İran son derece ya korkakça bir tiyatro oynadığı için büyük ihtimal gene boş arazilere düşerse ya da harabe binalara düşerse zaten bir anlamı kalmayacak ve İran artık bölünme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Bakın, İran bölünürse Türkiye çok büyük risk altına girecek. Bunu anlatamıyorum bir türlü. İran'da çıkacak olan bir iç savaş milyonlarca göçmenin sınırdan içeri girmesi demek. Ne yapacaksınız? Makinalı tüfek ateşiyle mi öldüreceksiniz onları? Alacaksınız tabii. Daha önce başımıza geldi. Ama bu sefer kaldıramaz. Bu toplum o kadar büyük göçü kaldıramaz. Anlayın artık bunu. Ha, kızan mı var? Kızın kardeşim. Kızın. Suç duyurusundan bulunacak. Bulunun. Artık yeter. Gerçekten yeter. Son raddeye getirdiniz bizi. Yani bir türlü şu strateji dediğimiz olayı birilerinin çıkarı için bu ülke kullanılamaz. Ama kullanılıyor. Benim için fark etmiyor, tamam mı? Yani şak dolu. Bunları söyletmeyin bana.